Şimdi gittiler bir konutlar yaptılar. Çevre yolundan geçerken görüyorsunuz. O konutları niye yaptılar? Diyorlar ki kentsel dönüşüm yaptık. Ya orada yaptığın konutun buradaki insana ne faydası var? Hiçbir faydası yok. E peki niye yaptın? İzah edemiyorlar. O binaları yaparken bazı yerleri kamulaştırdılar ama bir şirkete ait yeri kamulaştırmadılar. Peki o şirketin ortakları kim? Cevap versinler, cevap. Kimlerin o rantların peşinde olduğunu biliyoruz. Onun için Karabağlar dikkatlerini çekmeye başladı. Ama siz 31 Mart'ta rantçıları atacağınız Osmanlı sillesiyle gereğini yapacaksınız. %70'lerle bu seçimi alalım. Onlara en güzel cevap, en güzel ders bu olacaktır.